Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Son görevimizde Jonah'ı ne yazık ki yaraladılar.
Not seeing the target yet.
Ee, şimdi oradan kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Waiting for orders.
Şurada kampta bir bakalım, skill evet açılmış. Ondan sonra devam edelim.
Urge you that if you see anything written which is...
Girebiliyor muyuz? Evet.
Command, we are in position and have visual on target.
Got to take them out.
Confirmed. Target acquired.
Oh shit.
Pisliklere bak ya.
Contact! Give me covering fire!
Helikopter mi? Oh.
It's over!
İyileşmemiz için de önemli olan şeyler tabii ki bunlar.
Damn it!
Kaç kere kaç?
Confirmed heat sink. Ready to engage.
Roger!
Throwing a grenade!
Hı hı. Yine bir suya girdik.
Damn it! What the hell's going on?
Surrounded. Got to do this carefully.
Şu sudaki ölüm harika duruyor. Bir tane daha aldık.
Böyle yaklaşmalarını beklediğinizde size geliyorlar zaten. Bir tane daha bitti. We gonna lose. Birini daha aldık. Kaç kaç kaç. Bundan sonra hemen kaçmanız gerekiyorsa gebertiyorlar. <laughs> Ama bir tane. Bir tane kalmış, iyi. Suyun altında sağ tikle kalıyorsunuz. Bu da sonuncuydu. Son anda. Jonah'a geri dönme zamanı diyor bizimki.
Just wait. Let them come to you.
Jonah ölmüş olabilir mi?
Oh God, no. Jonah.
Bilmiyorum, bu hikayeyi etkiler bayağı,
Jonah.
Lara.
öldürecekler mi acaba onu?
I'm here.
Lara. Listen to me.
Try not to move.
If, if I don't make it out of here,
Don't talk like that.
no, just listen. You can't blame yourself anymore. We all make our own choices.
Kendini suçlama, hepimiz kendi seçimlerimizi yaptık diyor. Aa, Jonah!
His end is near.
No, he can't die.
We can help him.
Ölmüyor ki.
How?
We must get him to the observatory, to Jacob.
Hmm, bir kurtarmanın yolu varmış ama Jacob'a geri götürmemiz gerekiyor diyor. Bu ara çok sinematik girmeye başladı aralara. Bilmiyorum, oyunun gidişatında daha çok sinematik eklemişler. Birinci oyunda bu kadar yoktu. Oyunun başların, bu oyunun başlarında da bu kadar çok yoktu.
Only Jacob can save Jonah now. We have to get him back to the observatory.
Sadece Jacob'a Jonah. Ay, Jonah sadece Jacob kurtarabilir diyor. Onu köye getirdiler sanırım. Bu arada Jacob da yaralıydı. Hani ondan hiç bahsedilmemesi. İlginç.
Jacob, he's dying.
Let me attend to him.
The Lord is your guardian, your protective shade at your right hand. The sun shall not harm you by day, nor moon by night.
Nasıl yani, böyle büyülü bir şeylerle mi? <laughs> Eline bir şey sürdü gerçi.
The Lord guard your soul from all evil. The Lord guard your going and coming, from now to all time. Keep pressure on the wound. Prepare him.
Yarasına baskı yapıp onu hazırlayın dedi ama neye acaba?
Jacob, you were shot. You are him, aren't you? The Deathless Prophet.
Oo, ne? Deathless Prophet.
I can feel pain.
Şaka mı?
I can be hurt.
Korunuyor demiştik Atlas.
I am human. Save for a human ending.
Oradaki koruyuculardan birisi yani bu adammış.
And the Divine Source.
Jacob.
Something I found long ago. It is real and deeply powerful, but it is not divine.
So you've lied to them for generations.
I'm not proud of it, but I did it to protect them. I once used the source to grant my armies their long lives, but it was a terrible mistake.
Hmm. Kaynağı bir kere kullanmış.
The ones I saw in the archive.
Ama gurur duyduğum bir şey değil, herkesi korumak için yaptım falan diyor.
When enemies attacked Kitezh, the Deathless Ones brought the ice from the mountain down upon the city.
Kateş.
Thousands were killed, but they committed an atrocity to keep the power. And so will Trinity, but on a much larger scale.
That's not you. The man I've come to know would never harm his people.
Bu sen değilsin.
Don't you see? All of this is my doing, and it must finally come to an end.
İnsanlara cevap vermez. Ay cevap. İnsanlara zarar vermezsin diyor.
Father! They're on the move.
Onlar da harekete geçiyor tabii ki. Sanırım bir kere daha böyle bir saldırı olmuş buraya.
They're going to brute force their way into the ice.
Ondan bahsetti John, um, Jacob bize.
But we've already lost. No. There has to be a way to stop them. Jacob, the map showed a secret entrance into the city.
Path of the Deathless. But it's too dangerous.
It is too dangerous.
We're running out of time. You know I can't give up now.
If we can delay Trinity, that might just give us a chance.
Dangerous da bizim işimiz.
I will take our forces and attack them on the ice.
Then it's time. Open the path.
Yolu aç diyor. Gideceğiz sanırım. Oo.
When you're ready, the entrance lies beneath the observatory. I will do what I can for your friend.
Hmm, bizim için elinden geleni yapıyor yani bu adam. Ha, nice. Yine Geothermal Valley'e geldik ya. <laughs> Neyse, buradan devam edelim. Sanırım bir sonraki göreve bizi henüz geçirmedi şey. Oyun. Bu topladığımız şeylerden bomba yapabiliyoruz. O, hani o okun ucuna yapıyoruz ya arkadaşlar. Şu. Bu. Boşuna kullandım bak size göstermek için. Şuraya hemen bir kampımız yok mu? Var.
I've been running so fast for so long, I haven't stopped to acknowledge the simple fact that all of this is real.
Kıyafetimi değiştiriyorum. Biraz da kırmızıyı giyeceğim. Her şeyi size söylediğim için haberiniz olsun.
Amazing. Jacob, I'm heading in. What will I find down here?
My people haven't been down there since we sealed it off, centuries ago. But it should be safe, at least until you make it past the orrery.
Hmm.
Was it part of the observatory?
It was built by my astronomers before the Deathless buried the old city.
Hmm, bu şehir önceden yakılmış galiba.
You'll need to use it to open the entrance to Kitezh.
Hmm, Kateş girişini kullanmalısın tarzı bir şeyler anladım. Şimdi bir sonraki göreve geçmiş olduk arkadaşlar. Yeni görevimiz burayı keşfetmek. Belki de Divine Source'a ulaşmak olacak. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoya geçmeyi unutmayın. Hoşçakalın.